Selamlar hocam. Aleykümselam. Benim aklıma takılan şu. Eğer Kur'an'ın her sözü ayetse, peygamberin her sözü de hadis ise, hadisi kutsiyi ne hangi kefeye koymalı ki Kur'an'da sizin için hiçbir şeyi... Hayır, hadisi kutsi dediğimiz sözler esasında hadisi kutsi ifadesi ilk defa İslam tarihinde peygamberimizden 700 yıl sonra kullanıldı. Neymiş? Kaç yüzyıl sonra? 700 yıl. Aklınızda kalsın diye tekrar ettiriyorum. Eyvallah. 700 yıl sonra kullanıldı. Hadisi kutsi denilen hadislerin bir kısmı geçmiş ümmetlerden nakledilen sahih sözler. Hani Kur'an'da var ya, A'la suresinin sonunda efendim Suhufi İbrahim ve Musa. Bu surenin bu ayetleri diyor, İbrahim ve Musa'nın sahifelerinde de kayıtlıdır diyor. A'la suresinin sonunda. Dolayısıyla Kur'an'da böyle bazı yerler var ki daha önceki kitaplarda da olduğunu zikreder. Bunun gibi Efendimizin diline gelmiş, kulağına gelmiş bazı geçmiş vahiylerden kalmış sözler de var. Ama hepsi böyle değil. Mesela ene inde zanni abdi bi, ben kulumun zannettiği gibi yaparım. Bu öyle değil. Peki nasıl okuyacağız? Efendim Peygamberimiz Rabbini okuyor bu. Peygamberimizin Rabbini okuyuş tarzı. Aslında bunu biz de yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Bir trafik kazası geçiriyoruz ve diyoruz ki Allah bana bir tokat vurdu, kulum aklını başına al. Alın, bu da sizin hadisi kutsiniz. Kulum, öyle bir vahiy aldınız mı? Ayet aldınız mı? Almadınız. Kulum aklını başına al diye bir ayet indi mi size? İnmedi. Peki nereden çıktı bu? Okuyorsun sen. Başına gelen olayı okuyorsun. Peygamberimiz de okuyor yahu. Sen okursun da o okumaz mı? Onun için hadisi kutsi diye ayrılan, kategorilendirilen hadislerin hepsi hadisler neye tabi ise ona tabidir. Onların da uydurması var, onların da zayıfı var, onların da müşkili var, onların da sahihi var. Dolayısıyla bu kategori aslında sonradan konulmuş bir kategoridir. Onlar da hadistir. İçinde Allah'ın lisanından gibi sözlerin olması Peygamberimizin Rabbini okuyuşundan kaynaklanır. Eyvallah.